Harun. Hepsi benim yüzümden mi? Ben güçlü olabilseydim mutlu olur muyduk? Birbirimizi çok sevdik. Keşke böyle olmasaydı. Şimdi sensiz hayat olur mu sanıyorsun? Oğlumuzun hayatını kurtarmışsın. Sana minnettarım. Huzur içinde uyu aşkım. Onlara çok iyi bakacağım. Alaz babasını asla unutmayacak. Seni her zaman seveceğim. Huzur içinde uyu sevgilim. Keriman yemek servisi başlasın.
Hadi Emine hadi, ne kadar yavaşsın kız. İnsanlar yemek bekliyor. Şşt, Sema biraz börek tavsiye et. Takviye et haydi. Haydi haydi haydi.
Ay Keriman bir sakin ol. Catering şirketi çalışanları her şeyi hallediyor zaten yani.
Kim? Kim hallediyor?
Catering, catering.
Catering, catering. Biz de biliyoruz catering, catering. Ne kadar ruhsuz bir kadınsın. Ben şurada hizmet ediyorsam Harun Erguvan'ın ruhuna şad olsun diye. Ver hadi ver. Ver al. Al kız hadi. Al sen bunu götür, ben yaparım. Hı.
Dur, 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 dur. Bunlar eksik kaldı. Bekle biraz.
Neyse ben götürüyorum bunu, dur.
İyi hadi tamam onları götür. Burada da var. Tamam hadi.